Evet, bir camın ön yüzü otuz altı eş parçaya bölünmüş. Gördüğümüz gibi üstte ifadeler yazılmış. Ee, evet, arka yüzü dokuz eş bölgeye ayrılmıştır diyor. Evet, bu e, önden görünüm, bu da arkadan görünüm. Evet, sonra camın bazı bölgeler şekildeki gibi siyah boyanmıştır. Her iki yüzü de yeşil olan bölgeler. Arkadaşlar, her iki yüzü de yeşil olan neresi? Bir kere şurada baktığımızda şu kısım arkadaşlar buraya karşılık geliyor olmaz. E, bu kısım da buraya karşılık geliyor. Bu da olmadı. E, şu kısımda yok. Bu ortada da yok arkadaşlar. Ve üst tarafta da yok değil mi? E, yeşiller neler kaldı burada? Bunlar da yok arkadaşlar. Şuradaki bakın dört tane, buradaki dört tane. Hangi dört tane olmuş oluyor arkadaşlar? Bakalım, bulalım onları. Şurada gördüğümüz e, dört tane. Aynı zamanda e, bakıyoruz. Şurada gördüğümüz dört tane arkadaşlar. E, çarpımı dediği için üstleri toplayacağız. Yani dört, dokuz, on dört, on dokuz devam ediyoruz. Burada e, on sekiz, yirmi üç, yirmi sekiz ve otuz üçün toplamı olacak. dört, dokuz daha on üç. on dört daha yirmi yedi, e, yirmi yedi, kırk altı, kırk altı, e, altmış dört, üç eklersem altmış yedi, seksen yedi, e, yüz on beş, yüz on beşe e, otuz üç eklersek ne yapacak? yüz kırk sekiz yapacak. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.